Tokat Erbaa'da kadınlar belediyenin desteğiyle Halk Eğitim Merkezi'nde seramik kursuna gidiyor. Eğitimi tamamlayan kadınlar el emeği seramik ürünlerini satarak da gelir elde ediyor.
Rengarenk tabaklar, fincanlar, süs eşyaları, tablolar. Her biri el emeği göz nuru. Tokat Erbaa'da kadınlar Halk Eğitim Merkezi'nde seramik eğitimi aldı. Yaptıkları ürünleri sergiledi.
Çok severek yaptık bütün ürünlerimizi. Hocamızın desteği çok güzeldi. Sonra bir sürü arkadaşlar edindik burada. Yeni bir çevre oldu bizim için. Çok keyifliydi.
Kursiyerler aldıkları eğitimle ürettiklerini internet üzerinden satabiliyor.
Biz bu kursların sayısını da artırıp, kursiyerlerimizin de sayısını artırıp bütün Erbaa'daki kadınlarımıza hem sosyalleşecekleri, hem hobi edinecekleri, hem de bunları zaman içerisinde satıp değerlendirip kendi mutfaklarına, kendi ev ekonomilerine katkı sağlamaları için onlara destek çıkıyoruz.
Uzman eğitmenler tarafından verilen eğitime her yaştan kişi katılabiliyor.